Instagram Reels beğeni hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Reels videomu şu anda altı kişi beğendi. Beğeniler artmaya başladı. Şu anda yirmi bir beğeni oldu arkadaşlar. Beğeni sayısı yüz beş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. üç yüz yetmiş bire ulaştı beğeni sayımız. Bu şekilde beğenilerimiz artıyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi beğeniler yavaş yavaş artıyor dostlar. Bu hile sayesinde Instagram Reels gönderilerinizin beğeni sayısını anında istediğiniz kadar arttırabileceksiniz. Bu hileyi yapmanız için profiliniz herkese açık olması gerekiyor ve kullanıcı adınızı sık sık değiştirmemeniz gerekiyor dostlar. Instagram Reels beğeni hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır sizlere bunu göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin ve herhangi bir bölümü atlamayın. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve Instagram kullanıcı adını yoruma yazanlara Instagram'da beş bin takipçi hediye göndereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Instagram Reels beğeni hilesi nasıl yapılır? Bu hileyi yaparken kesinlikle herhangi bir program indirmeyeceğiz veya telefonumuza A P K vesaire kurmayacağız ve Instagram şifremizle giriş yapmayacağız. Yani yüzde yüz güvenilir ve şifresiz arkadaşlar. Ayrıca şifresiz olmasıyla birlikte sadece kendi hesabımıza değil bir başka kişinin de Reels gönderisine beğeni hilesi yapma imkanı sağlıyor. Şimdi Instagram Reels beğeni hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu hileyi hem tabletten hem bilgisayardan hem de telefondan yapabilirsiniz. Öncelikle Google'ı açıp Medializ yazıyorsunuz arkadaşlar. Medializ nokta com sitesine girince buradan aşağılara inip hileler bölümüne giriyorsunuz. Buradan da Instagram Reels beğeni hilesi, gönderi linki, miktar ve gönder diyorsunuz. Eğer Instagram'da daha fazla etkileşime ihtiyacınız varsa Medializ'in ana sayfasına dönüp buradan Instagram servisleri, buradan da ücretli bir şekilde istediğiniz kadar takipçi, beğeni, izlenme, yorum ve diğer hizmetlerden satın alabilirsiniz. Bu sayede Instagram'daki etkileşimlerinizi anında arttırabilirsiniz. Videonun da ortalarında bahsettiğim gibi videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve kullanıcı adını yoruma yazanlara Instagram'da beş bin takipçi hediye gönderiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.